Hepiniz hoş geldiniz. Aranızda çok değerli belediye başkanlarım, sayın savcılarımız, bürokratlarımız ve değerli birbirinden değerli muhtarlarımız, konuklarımız var. Hepiniz hoş geldiniz. Ben o güzel alkışlarınızla şahitlerimizi de buraya davet etmek istiyorum. AK Parti İzmir Milletvekili Sayın Ceyda Bölünmez Çankırı, Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkan Vekili Sayın Ender Yorga- Yorgancılar, Ege Bölgesi Sanayi Odası Meclis Başkanı Sayın İbrahim Gökçeoğlu, İzmir Vali Yardımcımız Sayın Mehmet Sadık Tunç, İSVAŞ Genel Müdürümüz Sayın İnsanı Sayın Ata Bedir ve İş İnsanı Sayın Şeyhmuz Yalçın. Bol şahitli sağlam bir nikah kıyacağız. Sevgili Gülten ve Furkan, uzun süredir bu anı bekliyorsunuz. Şeyhmuz Bey, siz neredesiniz bu arada? Siz de tabii ki çocukların yanında ve şahitlerimizin yanında bulunun. Heyecanlısınız. Hazır mısınız? Hazır mısın? Peki, adınız soyadınız?
Gülten Dündar.
Sizin adınız soyadınız?
Furkan Alptekin.
Sevgili Gülten ve Furkan, dairemize evlenmek üzere yapmış olduğunuz başvurularınızı değerlendirdim. Evlenmenizde yasal bir engel yok. Ben bir kez de sayın konuklar ve şahitler huzurunda sizlerin sözlü beyanlarınızı almak istiyorum. Siz Gülten Hanım, iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, hiçbir baskı altında kalmadan Furkan Bey'i bir ömür boyu eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok yürekten ve içten gelen bir evet, evetti. Furkan, senden daha kuvvetli bir evet bekliyoruz. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, hiçbir baskı altında kalmadan Gülten Hanım'ı bir ömür boyu eşliğe kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Bu iki muhteşem evetten sonra ben tabii ki sözü şahitlerime vermek istiyorum. Onların da güzel bir iki temennisi, dileği vardır. Sayın Vekilimden başlamak istiyorum önce.
Şahit olduk. Allah mesut ve bahtiyar eylesin. Ama sen birazcık daha Gülten'den daha az sesle konuşmayı denersen daha iyi olur evde diyerekten mikrofonu Ender Başkanıma veriyorum.
Teşekkür ederim. Ben de öncelikle mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun. Evlilik çok uzun bir süreç. Sabır istiyor, fedakarlık istiyor her şeyin başında. Allah size sağlıklı uzun ömürler nasip etsin.
Ben de e, teşekkür ediyorum. Öncelikle e, her iki aileye e, bu e, düğün merasiminin, birlikteliğin hayırlı olmasını diliyorum. Sonra da gençlerimize gelince e, uzunca sürecek bir birliktelik olsun inşallah. Birbirinizin kıymetini bildiğiniz sürece, bazen biriniz susup biriniz konuşurken sustuğunuz sürece bu orta yol bulunur, başarılar, mutluluklar, her şey istediğinizce olsun istiyorum.
Ben de çok tebrik ediyorum. Sağlıkla, mutlulukla, keyifle, bollukla, bereketle geçecek bir ömür diliyorum size birlikte.
Değerli şahitlerimizin biraz önce ifade ettikleri sözlerin tamamına ben de aynen katılıyorum. Bereket. İnşallah arzu ettiğiniz her şey kolaylıkla gerçekleşir. Uzun bir ömür diliyorum.
Ben de şahitlik ediyorum. Bir ömür mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Bu arada bir şahidimiz daha vardı, Ata Bedir Bey.
Evet.
Çok kısa ve öz bir evetti. İmzalarınızı alalım.
Teklif ediyor.
Ben iki şahidimiz daha var. Onları da buraya davet etmek istiyorum. Kusura bakmayın, kalabalık olunca birazcık telaştan atladığımız durumlar varsa affola.
Sana gelmedi.
Bol imzalı nikahımızı kıydık. Ayağına bastın mı? Ayağına bas önce. <laughs> İmzalar atıldı, ayakları da basıldı. Benim şahitlerimizin ve saygıdeğer konuklarımızın huzurunda atmış olduğunuz bu imzalarla yürekten gelen evet, evetlerinizle şu andan itibaren evlilik birliğinizi oluşturdunuz. Birbirinizin gözlerinin içine tıpkı bugün olduğu gibi bir ömür boyu aşkla, sevgiyle, sabırla, sadakatle ve hoşgörüyle bakmanız dileğiyle medeni kanun ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyor. Bundan sonraki yaşamınızda ömür boyu mutluluklar diliyorum. Tabii ki ben cüzdanı vekilime vereceğim. Onun da söyleyecek bir iki cümlesi vardır.
Çok kıymetli misafirler, çok kıymetli hemşerilerim. Burada iki tane Mardinli güzel ailenin evladına şahitlik ediyoruz. Ben de hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün burada hem vekil olarak hem ablalık hukuku olarak burada bulunuyoruz. Furkan kardeşimizin ve Gülten kardeşimizin bu güzel gününe şahitlik ediyoruz. Biraz önce ayağına bastın mı dedi <laughs> hanımefendi. Birbirinizin ayağı, birbirinize sevgi, saygı çerçevesinin en yüksek olduğu şekilde evliliğinizin devam etmesi bizler için de en büyük mutluluk olacaktır. Bizler de buna burada şahit olduk ama bundan sonrasında vatana, millete hayırlı yetiştireceğiniz sizler gibi evlatlarla inanıyorum ki evliliğiniz daim olacaktır. Bizler de her zaman sizlerin yanında büyükleriniz olarak, sevdikleriniz olarak yanınızda, yörenizde olacağız. O yüzden ben bu evlilik cüzdanını Furkancığım Gülten'e veriyorum. Aradığında, ondan istediğinde bulursun ama ihtiyaç olmuyor söyleyeyim. Bu çekmecenin içerisinde sararıyor. Değil mi Ender abi? Ben yirmi altı yıllık evliyim. Ender abi kırk, kırk dokuz mu oldu? kırk dokuz yıllık. Maşallah. İbrahim abinin de öyle. Değil mi? elli yıl. Sayın Valimin öyle. Müdürümün, <laughs> evet. Yani e, ortalamada böyle çok güzel evliliklere sahip şahitlerle beraber e, sorumluluğunuz da büyüdü. Haberiniz olsun. O yüzden biz de bu güzel nikah şahitlik ederken bunu Gültenciğime vereceğim. Tamam mı Furkan'cığım? Aradığında bulursun. Allah mesut bahtiyar eylesin. İki ailemize de hayırlı uğurlu olsun diyerekten hep, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi eğlenceler.